Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber bizim emektar üç boyutlu yazıcıya bir takım modifikasyonlar yapacağız. Sürücülerini değiştirecek başlayacağız. Çünkü biraz küçük bir eve taşındım ve yazıcı ev içinde e, hali hazırda bulunduğumuz yerde odada kullanılıyor. Ve sesi de bayağı rahatsız etmeye başladı. Çünkü biliyorsunuz ki eski Çin malı sürücüler A kırk dokuz seksen sekiz ya da D R V seksen sekiz yirmi beş oldukça sesli çalışıyor. Bugün e, bu sürücüleri değiştirirken sizlerle beraber e, acaba ne kadar ses değişiyor bir kayıt altına almak istedim ve bunu sizlerle paylaşacağım. X ekseninde Çin malı A kırk dokuz seksen sekiz, Y, Z ve E eksenlerinde de birer tane D R V seksen sekiz yirmi beş bulunuyordu bir önceki e, sürücüler olarak. Şimdi bunları T M C yirmi iki yirmi beş denilen e, biraz daha sessiz, bayağı daha sessiz aslında bir sürücüyle değiştirme kararı aldım. Ve işte bunları her iki şekilde de aynı ortam koşullarını sağlamaya çalışarak değiştirmeye çalıştım. Tabii bir takım işte yazılım müdahalesi falan gerekti, işte ya da reverse gerekti, öyle söyleyeyim, motorların e, yönünü falan değiştirmek için. Ancak e, yazıcı her iki şekilde de olabildiğince aynı koşullarda, aynı baskı kalitesinde çalışmaya e, programlanmış durumda, ayarlanmış durumda olacak dinlediğiniz kayıtlardan. İsterseniz önce bir kayıtları dinleyelim. Sonrasında da bir yorum beraber getirelim. Arkadaşlar her iki baskıda da mikrofon burada olacak ve buradan baskı dinlenecek ve aynı şartları sağlamaya çalışacak. Şimdi her iki kaydı da dinlediniz. Benim yorumum şu şekilde olacak. Mikrofonda size nasıl yansıdı bilmiyorum. Ancak D R V seksen sekiz yirmi beş ya da A kırk dokuz seksen sekiz, özellikle bunların Çin malı versiyonları, orijinallerini denemedim bilmiyorum. Oldukça sesli çalışıyorlar. E, bu yazıcıları eğer ev ortamında kullanacaksanız mümkünse artık bu sürücüleri kullanmayın. Bu sürücüler artık sadece fiyat avantajına sahipler. Onun dışında avantajlara sahip değiller. E, ve bunun yerine daha sessiz yeni sürücüler kullanın. Kesinlikle önemli derecede fark ediyor. Yani eğer yazıcıyla aynı ortamda bulunacaksanız zaten Diğer pek, e, diğer eski model sürücüler artık pek sizin için bir alternatif olmayacak bu videodan da anladığınız kadarıyla. Bana sorarsanız ben yedi yıl boyunca diğer eski sürücüleri kullandım ve oldukça eziyet çekmişim. Yani baya baya eziyet çekmişim. Yani bugün T M C yirmi iki yirmi beş çok da pahalı olan bir sürücü değil ve kesinlikle geçmenizi tavsiye ediyorum. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraber bir video çektik ve üç boyutlu yazıcıyla ilgili bir yaptığım modifikasyondan bahsettim. Bundan sonra kanalda yeni videolara yer vermek istiyorum. Özellikle F P G A yani sayısal elektronik alanında ve aynı şekilde de analog elektronik alanında da ekstradan videolar çekmek istiyorum. E işte basit bir sıcaklık sensörü nedir, nasıl yapılır, transistör temelli. Sonrasında işte bizim F P G A ile bir, e, işlemci projem var, benim bitirme projem. E, işte onunla ilgili çeşitli projelerimiz falan olacak. Bunlara kanalda yer vermek istiyorum. O zaman ilerideki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.